Herkese selam, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Nulls Brawl oynuyoruz. Evet arkadaşlar, ben bundan önce bir kayıt daha yaptım ama olmadı. Yani yirmi dakika uzun bir video olmuş. Ben sizi sıkmak istemem, o yüzden yapmadım. Hem YouTube'da falan da istemedi. O yüzden biz de tekrar çekiyoruz. Arkadaşlar bu arada e, inanın bana bu şey benim ilk videom yani. Yani çekemedim öteki videoyu. Yani çektim de olmadı. O yüzden bu videoyu kısa tutacağım. on dakika. Yalnız Mortis kostümlerine bakın. Oha. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman ilk bir ben oynadım normalde, siz görmediniz yani. O zaman ilk bir Leon, Leon'un hangisi kostümü? Şununla oynayacağım. Bu çok parıltı, baksana abi şuna, gözüm kamaştı. Şununla bir oynayalım ilk. Arkadaşlar az önceki videoda bir tane savaşta bu galibiyeti aldım. yüz on kupa verdi. Yani çok iyiydi. O video yani. Keşke paylaşabilsem. Ya ama bak yine aynı şeyi yapıyorsun. Abi oyunun serverları çöktüyse ben niye oynayamıyorum ki? Az öncekinde de öyle oldu. Bayağı serverlar falan filan çöktü diyor. Nulls Brawl eski Nulls Brawl değil abi ya. Tam girdi, off çok iyi. Leon'la bir maç atalım arkadaşlar. Leon, let's go. Amber galiba. Dur. A F K değil. Tamam. Aldım, tamam. Güzel bir şekilde aldık. Aa, karşıda da Leon var. Selo. Seli Leon. Arkadaşlar Matrix Matrix'im. Gördünüz mü az öncekini? I could be butterfly. Birbirimizi yokluyoruz. Tamam. Oy, iyi aldım bu arada. Arkadaşlar üç kişi öldü. Birini ben öldürdüm. İkisini ben öldürdüm zaten. Ben ne anladım bu işten? Tamam. Oğlum bir, bir çıkınca herkes bir çıkıyor. Ben anlamadım. Bir öldü. Oha. Arkadaşlar birinin aksesuarını gördünüz mü? Çok saçma. Böyle başka şekil dönüyor normal Bros. Bak öldürürüm. Gelme. Öldün ki.
Ver abi abi bir can, bir can. Bitirdim beni bir can, pü sana bir can. Ha Crow beleşten birincilik aldı bu. yirmi kupa almışız arkadaşlar. Video kaç dakika oldu? Çok uzun tutmayacağım abi ya. O zaman hadi arkadaşlar, o zaman sizin için bir fındık kıran Gale'la oynayalım mı? Varsa. Aa daha eklenmemiş. Ha, buraya daha yeni güncelleme gelmemiş o zaman. Nani ile oynayacağım ben. Benim ana hesabımda Nani yok. Of canlı karşı kabullandı. Kim kimi yendi. Çok mu önemli. İnşallah maça girer bu arada. En oyun var ya, tek kelimeyle efsane. Sadece en kötü yanı şu yirmi saniye bekletiyor ya, orası kötü. Ama yani o, o kadar da, o kadar da olur yani. Ama bak. Hep ikinci... Bu arada bu yaklaşıyor. beş kupa kaldı. Ben bu maç beş kupayı tamamlarım diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada otuz beş rütbe bir karakter yapmamı istiyorsanız bu video on like. Hadi on like atarsınız siz. on like. He, altı da olur. Bakın arkadaşlar hep ikinci denemede giriyor. Harita değişti oha. Bak bak karşıdaki deneneni gördünüz mü? Ben bir, bir karakteri alınca herkes o karakteri alıyor. Yani eşleşmeyi ona göre yapıyor. Öldü. Yani bu arada Nani ile ilk defa oynuyorum. Hiç oynamadım. Değişik bir karakter. Hem. Virüs sekiz bit. Sen kim virüsün lan? Bizi mask eve boğdun. Aslan ver abi. Ay tutmadı. Abi yalnız oyun çok bayağı kasıyor. Yani bayağı kasıyor. Aa işte. Anani öldü anani. Öldürürüm yani herhalde. Ben aldım ama oy adam dört bin vurdu lan. Abi kırk kupa var, çok iyi. Nani'yi ilk defa oynamama göre dört, üçüncü olmak iyi. Aa ne oldu? Oha ne? Yok artık. Abi şaka mı? Ben elli bin kupa mı aldım yani? Şaka şaka. Ama bu ödüllerin hepsini almış gözüküyorum. Ha, davr Allah. Ne oldu? Abi ben, ben bunu alacaktım. Hadi bir mega kutu açalım. Leon çıksın. Hadi.
Bu sefer başka bir karakterle oynayacağım. Bir dakika, bu arada kayıt kaç dakika oldu? altı dakika olmuş arkadaşlar. Bu sefer de Colette'le oynayayım mı? Tamam hadi. Birinci olursam efsane olacak. Bir kere Amber'la savaş topunda yendik, yüz on kupa verdi abi. yüz on kupa. Biz o gerçi Brawl Stars'ta yüz on kupa almak için. Şimdi büyük bir ihtimalle maça girmeyecek. Evet, tahmin ettiğim gibi. Şimdi girerim, merak etmeyin. Video çok şey yapmayacağım arkadaşlar. Geçe bırakmayacağım yani. Bu sizde dört gibi yayında olur herhalde. İnşallah bu sefer yorumları açabilirim. Arkadaşlar bu arada şimdi biz bunu Nulls Brawl'la indirdik ya. Şimdi siz bana böyle görevler verebilirsiniz. Ama bütün karakterler var. Tabii karakter çıkmayacak da. Yani siz öyle verin. Mega kutu falan açarız. Lol. Öldüreyim lan. Lan Allah. Abi. Colette, Colette'le çok iyi oynayanlara buradan özür diliyorum. Colette çok kötü karakter. Allah ne oldu lan? Pardon, özür dilerim, tablet düştü. Ya ama şimdi girmeyecek ki maça. Öf ya. En kötü şey bu abi ya. Neden bekletiyor ki? Bu arada olmuş mu kayıt? Tamam sekiz. Aa maça girdi, çok iyi, tamam. Süper. Mortis var. Mortis, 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 Mortis. Aa Mortis vurdum mu? Bir tane vurdum. Çok iyi. Bir tane daha vurdum. Ama Mortis beni öldür, ben ka- kaçacağım abi. Mortis çok iyi karakter. Ama bu adam oynamasını bilmiyor. Ben, ben de Mortis Max. Gel kardeşim. Oğlum ne yapıyorsun ya? Al. <laughs> Oh, gazı öldürdüm. Çok iyi değil miydi? Yalnız abi ben bu var ya, Colette çok iyi karaktermiş. Bir karakteri bir karakteri otuz beş rütbe yapmamı istiyorsanız bu video on like atın. Ama Nulls Brawl tabii ki de. Yani gerçek Brawl Stars'ta hayra yapamıyor. Biz mi yapacağız oğlum? Dur bekle bir canım olsun. Leon. Ha şurada bir Mortis varmış. Ben Mortis bilmiyordum. Sen saklandın mı oğlum? Niye saklanıyorsun? Niye saklanıyorsun oğlum? Saklanamazsın lan sen. Gel buraya lan, öldüreceğim seni. Ama şimdi yedi yük, yedi yüklü Mortis. Ben bir Colette'im. Dırırırırırı. He he. Şimdi Mortis ben gazı içsem var ya ölür. Ama itemiyorum. Aha. Ay ultim boşa gitti.
Abi korkuyorum ama ya. Mortis çok iyi karakter. Şunu basacağım. Hiç basmadım. Daha hiç denemedim. Ne olacak ki? Oo. Ama Mortis ya. Hadi bırak. Ya bir salsana maçı be. Şurada video çekiyoruz. Oo kırk. kırk var. Çok iyi. Ben var ya arkadaşlar. Az öncekinde hadi lan sekiz bit deneyeceğim. sekiz bit benim ana hesabımda var da. Bir deneyeyim. <laughs> Yalnız bu arada emojisi çok tatlıymış. Ama şeyle tabii ki de virüs sekiz bitle, yoksa niye deneyeyim oğlum, almayayım ben. Tamam. Biliyorsunuz normal Brawl Stars'a geldi market. Tabii ki de ben alamam yani. Niye, nasıl alacağım oğlum, oyuna para mı yatırıyorum? Nulls Brawl'ı indirmem o yüzden iyi oldu. Bir denerim bütün kostümleri. Arkadaşlar günde ya bir video ya iki video gelir. Yani ben hafta içleri akşam akşamleyin video atarım. Yani benden hafta içleri sabah video beklemeyin yani, atamam çünkü. Ama hafta sonları sabah da atarım, akşam da atarım. Dün öyle oldu mesela. Bu arada bu son maç olsun. İnşallah geçmez yani. Bu sefer yükleyebilirim inşallah. Abi çok havalı kostüm değil mi? Shelly öl ölmek istiyorum. Crow oğlum. Öldü öldü. Bay bay. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olun. Bu videoları çok zor çekiyorum. Nulls Brawl indirmek için bir saat uğraştım sizin için. Daha Y B C yapmadı, biz yapıyoruz lan. Abi oynayamıyorum bir dakika ama. Bak şimdi beş yüz I Q bir hareket yapayım mı? Çok beş yüz I Q olmayacak ama. Vaa, beş yüz I Q'yum ben. Vaa. Ne yapıyorsun lan? Öldüm öldüm. Tamam arkadaşlar, yavaştan da videoyu sonlandıralım. Bu arada beşinci olduk, beş koyar çok saçma. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle videoların daha fazla gelmesi için bu video on like bekliyorum sizden. Ondan sonra bak yorumları bu sefer açabilirsem siz bana şey verin, görev verin, ben görevleri yapayım. Tabi bana Brawl Pass alın falan filan <laughs> demeyin de yani. Yani öyle arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Yorumları açabilirsem bu arada. <laughs> Tamam arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Bay bay. Bugün akşamleyin video atabilirsem görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.